Herkese merhaba arkadaşlar ve <laughs> ha.
Abi dur dur. Dur dur dur. Abi hiçbir şey kırılmıyor.
Ha, seni OP yapacağım. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, şu anda Minecraft'ta Hardcore Survival'a hoş geldiniz. Başladık yeni. Başladık yeni. Heh, opsun artık.
Abi yine hiçbir şey kırılmıyor.
Yok, kırılır abi artık, opsun. Neyse abi sen de başla.
Ha dur bekle. Bir dakika şu koy şunu öldürmeden hiçbir şey başlamıyorum.
<laughs>
Çünkü çiğ inek etim olacak. Bir dakika.
Aynen abi, adamın istediği şey büyük. Hadi başla artık abi videoya.
Bir dakika abi ya. Şu an az önceki fail var ya. O videoyu kaydetmemişim, şimdi kaydettim. Biz devam edelim yani sonra. Troll yapayım mı abi sana?
Hayır.
Adam gitti şimdi. Sen git odun kaz. Ben yemek hallediyorum. Yemek işini hallediyorum.
Her zaman öyle olur zaten. O değil de abi, can çok çabuk gidiyor ya. Hardcore'da oynuyoruz zaten.
Aynen abi. Sen de
Ben abi ben eskiden hardcore hiç oynamadığım zaman hardcore'un da bir zorluk seviyesi olduğunu zannediyorum. Hardcore'un da
<laughs> abi.
abi tamam sus.
Abi 13 tane ayçiçeğim oldu. Ayçiçek.
Ayçiçeği mi?
Ha, ayçiçekler bir işe yarıyor mu?
Valla led şey sanırım deri zırhını boyarsın.
Ha, sen sonra gibi yaptığın gibi.
<laughs> Abi o fail'lı videoya koymalıyım. Çünkü çok güçlüydük o videoda.
<laughs> Aynen abi, bu kadar güçlü bir adam göre.
Abi herhalde şu demir setli adam bizi öldürdükten sonra benim şey boyanmış deri kaskımı görünce şöyle demişti. Amına koyayım bu ne ya, geri zekalı falan demiştir. <laughs> Noob'a bak falan.
Vardı. Vardı sana yok abi. Aman kodumun işsizi demiştik. Aa, crafting yapmış adam ya.
O değil abi, sen şu anda ne yapıyorsun?
Kazma yapıyorum.
Tamam.
Sonra da kılıç yapacağım. Ama sana vermeyeceğim.
İstemedik zaten. <laughs>
Tamam abi, istemedim mi? Deneyelim mi tahta kılıcı senin üzerinde?
Oğlum öyle bir şey mi dedim?
Abi evi buraya yapalım mı?
Olur. Ama şimdi benim yukarı çıkmam lazım, o yüzden çekil.
Aynen.
Hadi.
Bir dakika abi. Neyse ben de videoya başlıyorum, tamam mı?
Tamam çekil. Oğlum daha başlamadım mı?
Evet başlayacağım.
Tamam çekil.
Bu niye vuruyorsun?
Çekil diye.
Ay AQ, Kemtaze rekoru durdurdum ben. Ben burada kaldım karanlık.
<laughs> Oğlum geleceğim birazdan. Geleceğim sikmeye. <laughs>
Çok komik. Aa, çok güzel şaka yaptın. Ay böyle şaka maka görmedim ben.
Valla adam bir tuhaf oldu. Tut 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 tut.
Abi çok
Abi işsizim ben biraz.
işsizadam.com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Orhun.
Başlamadım mı hala?
Bir dakika başlıyorum. F9 değil mi kısa yol tuşu? Aynen F9'muş.
Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben İlk Tamam Baran. Yanımda oyun neydi lan?
Türkçe ya, ne oyun lan Aceminin Günlüğü.
Neyse işte ondan Orhun var. Biz bugün Survival Games çekiyoruz. Çok kötü.
Aynı zaman ama Hardcore Survival Games çekiyoruz.
Aynen.
Bir de size çok önemli bir bilgi vereyim. Normalde hani şu sarı küçük çiçeklerden bir tane sarı boya çıkar ya. Ayçiçeklerinden iki tane sarı boya çıkıyor. Çok önemli bir bilgi.
<laughs> Bir de denemiş yapmış ya.
<laughs> Geldim beyler. Bey daha doğrusu.
Oo adam şey yapmış. Şey yapmış yani. Ayıp olun.
<laughs> Adam direkt gitti ya.
Lan ben ne yapacağım artistlik mi?
Lan bir de normalde Baran'dan izliyorsanız şu anda neden gelişip de başladığınız zamana koyayım demeyin. Baran videoyu başlatamadı. Ama benim videom benden izlerseniz ben en başından başladım. Yani Baran açıklama kısmına benim videom, yani benim oradan videoyu da koyarsan iyi olur. Tamam.
Bir şeyimin başı. Bir şeyimin başı.
Oğlum.
Anladın sen.
Neyse güzel yer abi burası, çok beğendim.
Aynen abi.
<laughs>
Otantik.
Otantik ne lan?
Okey. Oh. <laughs>
Bak siktir git bak, hardcore oynuyoruz. Öldük.
Aynen hardcore oynuyoruz. Şimdi mallık yapmayak.
Aynen abi, çok saçma sapan bir şey yapıp sonra ölürsek acayip fail olur.
Aynen abi. Sen ne kullanıyorsun program olarak?
Şey Bandicam ama yani o kadar da kötü değil. Yani insan bok gibi tost makinesi gibi çekiyor amına koyayım derler ya.
Abi, yok abi ondan da değil. Ben de Bandicam kullanıyordum. Eskiden de Bandicam benim şeyi algılamıyor. Mikrofonu algılamıyor.
Ha ben onu düzeltmeyi başardım. Bende de öyle bir sorun vardı.
Ne yap?
Abi ya kırılmak üzere olan wooden pickaxe'imi yakıyorum şu anda.
Aynen abi, ben de yakacağım.
<laughs> Hatta biraz da sapling koydum.
<laughs> Dur abi dur dur.
<laughs>
<laughs> Adam et pişireceğim diye nelere nelere giriyor.
O değil stick daha iyidir abi. Hatta bir tane de şundan.
Dur abi bekle abi. Bir tane de şu bir üçer tane dışından.
Tamam. Ben de 7 tane koydum. Abi çok saçma ya.
<laughs> Kömürsüzlük. Abi bir şey soracağım.
Ha?
<laughs> Biz burada nasıl çıkmayı düşünüyoruz?
Bilmiyorum abi, bir merdiven falan yapalım. Sahi iyi, iyi akıl ettin abi.
Dur abi. Ben balta yapayım. Ben şey yapayım. Ne deniyordu ona ya?
Merdiven yapayım abi.
Gerçi sandık pek bir işimize yaramayacak. Ölünce oyun bittiğine göre. Oğlum dur dur, ben merdiven yapacaktım.
Aynen. Hayır abi normal ben şey yapacağım. Bildiğimiz şey oluyor ya. Merdiven ya, bildiğimiz merdiven.
Oha, bilmediğimiz de mi var?
Hayır abi yani. <laughs> O anlamda değil. Böyle bir de yol yani yol olarak merdiven var. Bir de hani çubukla yapılan merdiven.
Ha, biliyorum abi. Çubukla yapılandan yapalım. O değil abi, ilk gece burada yatarız da ikinci gece bir ev lazım.
Aynen. Abi ikinci gece evimiz de burası.
Hayır hayır, yani bildiğin böyle tahtadan güzel bir ev lazım abi.
Yaparız abi. Abi
Valla şu anda kurbanlı inek dana kesiyorum.
El Fatiha okudun mu lan yavrum?
<laughs> Ha siktir, unuttum. Neyse abi.
Kurbanın sayılmadı koçum. Hoca taklidi yapma. Ve merdiveni döşemiş durumdayım.
O adam bela. O değil de sen evden çok ayrılmasan çünkü biraz evden uzaklaşmış olabilirim.
Tamam abi. Vay. Abi bakta kaldım.
Oğlum nasıl bakta kalabiliyorsun bu serverda?
<laughs> Bilmiyorum abi. Abi şurada bayağı inek vardı az önce ya.
Dur abi, ben geliyorum şu anda sana TP'leniyorum. Hah. O ev nerede?
Abi tepeler. Abi arkamdan mı? Şurada şurada bak şurada aptal. Allah gerizekalı bu çocuk ya.
Stan.
Hop. Ha siktir, lava düşerek öldüm.
Şaka mı yapıyorsun? Uydurdun değil mi?
Hayır abi.
Ölmezsin abi, ölmezsin. Oyundan çık, disconnect yap.
<laughs> Nasıl yandı yapacak.
Abi ilk başta inanmadım ama ibne. Sen bir ibnesin. You are a ibne.
Ya ibne. İngiliz hocanı sikeyim ben seni. İngiliz hoca nedir ya? İngilizce.
İngiliz hocam abi. Ben de seni abi.
<laughs> Ben gidiyorum abi, ayrılıyorum ben senden.
<laughs> Evli miydik?
<laughs> Team değiliz abi artık.
Oğlum salak saçma konuşma bak.
Baya bir et kesiyorum abi. Biraz sonra yanına ışınlanırım.
Tamam.
Beyler hardcore oynuyoruz.
Ha, hardcore.
Hardcore.
Birbirimize böyle mal mal söyleyebiliriz abi. Siz onu takmayın.
Aynen.
<laughs>
Çünkü zor bir şey. Hani mal mal böyle nasıl desem yani kötü yanımıza gelir. Dalarız birbirimize.
Ya abi o kadar da değil lan.
Ve
Birbirimizi öldürsek oyun biter amına.
daha doğrusu seri biter. Neyse. Sen normalde kaç videoluk şeyler çekiyorsun? Ay kaç dakikalık videolar çekiyorsun?
30.
30 oha. Ben 20.
Abi çünkü renderlanması 2 saat sürüyor. Bir de bir şey soracağım.
Abi o konuda haklısın da ben yine 30 çekiyorum yani.
Abi ne diyecektim lan ben?
Hatta ben Bandicam'ı ayarladım. Her 30 dakikaya geldiğinde bir şey videoyu durdurup yeni bir video başlatıyor. O yüzden ben de istediğim gibi 1-2 saat çekip ondan sonra da o da 4-5 video ediyor. Süper yani.
Vay. Maden buldum. Ama tuzakmış.
Nasıl? O nasıl oluyor amına koyayım?
Maden buluyorsun ama tuzak çıkıyor. Böyle oluyor.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Abi şu an 3 A H'lik var. H'lik dedik ya. Tip TPA Naç'tan gel. TP'ydi değil mi abi ya?
Evet TP.
Abi hala şeyse Faction server'a alışmışım.
Kabul et falan mı? <laughs>
Ama ne yapıyorsun?
Ne var?
Şunlara kömür yapalım abi ilk başta.
Ne fark eder ama?
Abi kömür yapalım öyle daha iyi. Çünkü daha 9 şey yapıyor ya.
Oğlum hayır, sadece şeyler bildiğin madenden bulduğun kömürler 9 tane yapıyor. Bunlar daha az yapıyor.
Nasıl tamam. Neyse abi al şu etleri de.
Hah.
Ya adam yine işsizlik yapmış ya.
Ne yaptım amık?
Kafandaki ne abi?
<laughs>
Ben de kendim yapacağım abi. Şu gelincikten oluyor mu lan? Gül kırmızısı. Abi o değil de gelincik kesiyorum. Rengine çeviriyorum abi gül kırmızısı diyor.
Çok mantıklı abi.
Gök mavisi şey yapıyorum abi. Açık gri boya diyor.
Abi sen ne yaptın ya? Minecraft'ın tecavüz mü ettin sen?
<laughs> Ve koşam
O değil de abi, geceleri dışarı çıkmak çok akıllıca bir fikir değil aslında.
biliyorum. O yüzden
O değil, canavar bulamadık. Canavarları mı kapadım lan?
<laughs> bilmiyorum.
Acaba? Dur abi, etrafa ben bir gezineyim canavar var mı diye, yoksa yarım saat uğraşacağım canavarları açmak için.
Videoyu kesersin abi.
İşte abi en nefret ettiğim kısım. Videoyu kesmeyi pek sevmem çünkü. <laughs> Ben video olduğu gibi koymayı seviyorum çünkü hiç uğraşmıyorsun. O değil de birkaç tane demir buldum.
İyi abi.
Bir dakika. Ben hala canavar bulamadım ama biri üstüme atlarsa bulmuş olacağım.
Ben abi o değil de şu deri seti griye boyunca çok güzel oluyor ya.
Hani abi havalı. O da kendime teleportlandım.
<laughs> Bak.
Oğlum burada mıydın?
Aynen abi.
Oha, o kadarını nasıl buldun lan?
<laughs> Et kazarken aldım abi. Ay sana bot yapayım gel.
Hah. Sağ ol.
Boyayayım mı abi?
Boya abi boya. Çok havalı çünkü <laughs> zincir gibi. <laughs>
Allah abi.
Boyamadan olmaz. Heh. Tut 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 tut. O adam bela. O değil de kılıcın ne? Ha taş, ben bir an demir gibi gördüm de.
Ay.
O değil kapıyı kapatayım da.
Kapı çankisi o kapı vardı.
Oğlum tuzak kapısı var.
Ben biraz gezineyim. Mob var mı bakayım abi.
Galiba yok abi mob. Ben onları bir düzelteyim de ondan önce ne yapacağım?
Aynen abi. Var var var, tamam var.
Var mı la?
Kesiyorum abi şu an, var var.
Çok mu?
Yok abi, az var. Oo, Spider peşimde.
Oğlum
Lan deri setim var oğlum, açsınız kime?
<laughs> dere seti var artistik diyor.
Abi arkadan ok da sıkıyor okçu.
Oh man, fuck. <laughs>
Anam!
Oğlum öleceksin artık, TP'len.
Yok abi, alırım ben bu. Almadan hiçbir yere gitmiyorum, aldım.
Tamam zaman gel artık.
Bayağı mob var, hepsini peşime taktım.
Madem öyle istersen seni çekeyim.
Yok abi, gerek yok. Eve getireceğim hepsini.
Hay ben tamam, ben de keserim bari.
Nasıl da inandı peki. Ama vallahi mob var.
Oğlum. Aynen abi, etrafın ok olmuş. Mob var galiba değil mi?
Yok abi, ben kendim okladım.
<laughs>
Abi,
Aslında az şimdi dediğin daha mantıklı geldi bana şu anda.
abi yayın ve okum mu var ya? Abi o dedi saat dün gecenin birine video çektim ha.
Hop. Oğlum video o zaman çok verimli geçmez.
Aynen abi. Atmam belki.
Hello.
Ama zaten ses kayması olmuş, atmayacağım.
Aha ses kayması nasıl oluyor? Ha sırf sen Camtasia ile çekiyordun. Dın dırı dın dın dın. O değil de abi gel artık.
Abi ben evdeydim zaten.
Ha. Abi gel yatalım artık.
Mop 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 geber. Bir dakika abi, geliyorum. Biraz kömür kazacağım.
Ha o değil de yatak yaptım iki tane. O yataklarda yatarız artık.
Tamam bir dakika.
Ben de bundan yararlanıp birazcık cam kum topluyorum. Cam yaparız.
Aynen abi. Ben geldim aşkım.
Oğlum. Zombi sesi duydum da ben korktum.
Zombiler siker. Hepimizi siker.
Zombiye bak ya. 3 tane zombi geliyor, ben korkmuyorum adamdan. Çünkü sikebiliyorum yani. Duydun mu?
Anlatamadım.
Bak.
Mi?
O değil de iki kalp. Aa patates düştü lan zombiden, artık tarım yaparız. Çünkü açlık açlık siker.
Aynen abi.
Oğlum haşlanmış patatesle tarım yapılıyor muydu?
Ne yapılıyor abi?
<laughs> Haşlanmış.
Ha, onunla yapılmıyor.
Aslında tuzakka soruydu böyle salak mısın diye bu öğrenmek için. O değil de ben evi kaybettim. <laughs> Ha buldum buldum tamam.
TP'len abi.
Buldum.
Bak ne yazdı tabelaya.
<laughs>
<laughs>
Hadi yatalım bari. Oğlum gay olsak et birleşik olurdu mantıken. <laughs>
Oradan birbirimizi elini uzatabiliriz ama.
Oh güzel.
<laughs> Fantazi keyfi.
Abi tamam. Abi ne yapacaktım ben? <laughs> Oğlum ya şu tahta sword mal mal durmasın. Şunu yakalım. Dur dur tahta sword'u yakacağım.
<laughs>
<laughs> Sonra koyarım tekrar şeyleri.
O tadı soğuğu çok pis yanıyor lan.
Oğlum daha yanmadı. Şu anda ondan önce yaktığımız şey görünüyor.
Ha.
Ondan önce ne yaktın lan? Kömür mü?
Odun kömürü.
Ha. Bende de hiç odun yok ki, tek tahta var. Odun olsa koyacağım.
Tamam abi, odun kömürünü koy şimdi.
Aa, koydum. Hatta dur odun kömürünü koyalım.
Gel maden.
Diğer tarafa da iki tane iron koyacağım. Hani buldum ya iki tane.
Iron mı? Wow. Ne yapalım? Iron Sword yapalım.
O değil de abi ya. Üf, madene falan inelim.
Aynen, ben de onu diyorum. TP'len bana. Ha, bu arada TP kullanmamız mümkün. Çünkü hardcore.
Çünkü o bak fark ettiyseniz hardcore'da hileler sanırım kullanılmıyor ama ona rağmen TP açılıyor çünkü TP herkes tarafından, yani çoğu kişi tarafından hile sayılmaz. Evet.
Ama Hunger Games'te olsaydı hileydi.
Hunger Games'te tabi olmaz abi. Survival'dayız sonuçta. Neyse abi sana TP atayım.
At abi. Kömür buldum abi.
Abi bu ne? İki kişilik yere mi? Çıkamıyorum ben. Ha. Ha tamam.
Neresi iki kişi?
Sudan fark etmemişim abi. Ha su gitti sonunda. Ben koydum.
Bayağı kömür kazıyor.
Abi evin yakınındayız değil mi bak?
Yakındayız abi. Abi ben zaten Minecraft'ta Survival'da benim ev içgüdülerim çok iyidir.
<laughs> Acaba abi.
Abi bir tane Volts diye bir tane mod paketi var ya abi. Çok güzel.
Ne teknik modlar mı yoğun?
Teknikte abi.
Teknik pek sevmem. Yani severim de çok sevmem.
Abi Pixel diye bir tane şey var abi. Hem balta hem şey kürek
Ha biliyorum biliyorum. Her işe yarıyor. Aslında güzel bir şey var.
ama kılıç olarak yaramıyor.
Evet.
Sen neredesin abi bu arada?
Valla ben madende bayağı alta gittim.
Oha. Oha, adam bildiğimiz merdiven yapmış lan.
Havalı değil mi? <laughs>
Ne haber aşkım?
Ha gerisini sen yap. <laughs> Sana bunu miras bırakıyorum evlat. Çalış ibne.
<laughs> Abi biz o değil yanımızda şey almadık. Fazladan kazma.
Torch. Aynen benimki kırıldı kırılacak.
Benimki de abi. Ben gidip geleyim mi abi?
Ben aslında gidip geliyorum. Ama evi bulmam lazım önce.
Ha İşte ben biliyorum abi.
Abi arkadaşınızın yanına tepelenmeden önce evin yakında olduğundan emin olun abi. Şimdi ev nerede? Oğlum kaybettim evi.
Tipilen abi sen burada bekle.
<laughs> Dur dur bulacağım.
Ya bulana kadar.
Buldum lan evi. <laughs> Lan ne yapmak için gelmiştim eve?
Taş, bal, şey, kazma.
Kazma. Ha. O değil de torç da lazım.
Torç, çubuk yatak yaparız.
Tamam. İki tane taş fazladan kazma aldım. Tamam hadi geliyorum. TP Back game time. Geldim.
Çubuk getirdin mi?
Evet. Evet.
At, yapayım. Gelmedi abi.
Ha çünkü yine bana geldi ibne gibi. Hah al.
10, 10, 14.
Ha bir de kazma.
Abi 56 tane yaptım.
Fazladan. Oğlum çok fazla yapmışsın ya.
Abi lazım olacak.
O değil de biz en iyisi bir maden falan bulalım artık. Bence yeterince aşağı indik abi.
Abi o değil.
30. kattayız. 30. kattan artık saydıralım.
Ben şuraya şey yapayım da. Aydınlatayım abi.
O değil de abi hardcore olunca insan yani ne olursa olsun azıcık bir tedirgin oluyor.
Diamond set olsak bile mi?
Bilmem orasını bilemem işte.
Geliyorum abi. Abi şu merdiven setini çok seviyorum ha. Benim bunda
O değil de şarkı var böyle dın dın diye hani şeyin bir dungeon'ın yanında olduğunda çalan şarkı.
bir de amcanın yanında ol. Ne?
Bir dungeon'dan bir amca değil.
Ay.
Heh. Big Daddy and Little Sister.
Veya kazmam kırıldı.
Bir tane daha verdik ya.
Abi yanında şey aldın mı sen?
Ne?
Siktir et ya da.
Crafting'se aldım.
Aldım. Çubuk aldım fazladan.
Evet.
Varsa yaparız abi.
Hatta abi şey yapayım ben bir tane.
Adam buraya bildiğimiz evi inşaat etmiş ya.
Tut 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 tut.
Oha. Dur lan AFK kaldım. Heh.
Gördün mü abi? Tut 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 tut.
Gel lan vs atalım.
Yo istemez. Şimdi birimiz ölür sonra.
<laughs>
What are the fuck say? Ding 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 ding. O değil abi, konuşmadan şey telif yemiyorduk değil mi?
Ne konuşmadan yok diyemiyoruz.
Evet. Hmm. Öyleyse abi acayip troll olur.
Abi bu dedi sanki What the Fuck Say şarkıcısı bizi gelip bizim videomuzu izliyor haberi olacak.
<laughs> Ama ben cidden bir kere Karayip Korsanları'nın şarkısından telif yemiştim.
<laughs> Aa, Karayip Korsanı şarkısı da çok iyi yani. Böyle tam savaşlık.
Epic Song. Bir tane şey montajladım.
Abi ya burada şey var. Mağara var, mağara var.
Oğlum bekle amına koyayım. O cidden var lan.
Oh. Uhu, mağara.
İnşallah kaybolmayız.
Aynen abi ben bir şuraya bir işaret koyalım abi şöyle. Bura olduğunu anlayalım.
Evet de böyle yarrak gibi bir şey görünsün. Evet. Mantıken kırık taşlar. Mantıken bir mağarada kırık taş bulunmaz. Sadece sen koyabilirsin. O yüzden burayı kaybetmek biraz zor.
Romu. Baya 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 demir buldum.
Süper. O değil de ha tamam, benim kazma kırılmış diyemiyorum.
Aa, yardıma gel çabuk çabuk. Abi acayip zombi. Aa, 3 tane 3 tane.
Oğlum nereye?
Aa, creeper.
O.
Aa, ay.
Oğlum sen bunları mı diyorsun? Çünkü burada da birkaç tane var. Oğlum öleceğim öleceğim.
Aa, bunlar.
Git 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 git. Oğlum sinir sinir bak ağzına.
Kaç abi kaç.
Ölsene amına koyayım yarım saattir.
Oh.
Abi 3-4 tane geldi. Abi çürük et yiyeceğim.
Aynen abi. Abi ben et var vereyim gel.
Bana ne, çürük et yiyeceğim.
Allah abi attım.
<laughs> Yine de çürük et yiyeceğim.
Zehirlendin değil mi abi?
Hayır hayır, sadece açlık.
E tamam işte açlık zehirlendi.
Sadece açlık geliyor yani.
Tamam lan zehirlendin işte hayvan. Abi bu ne lan? Mağarada kum taşının ne işi? <gasps> Legolas! Iy.
Skeleton değil mi lan? Legolas diyor abi.
Ha,
O değil de inşallah ölmeyiz yani. İki bölümlük seri istemiyorum ben şu anda.
aynen abi. İki bölümlük mü oldu da? Oo! Oo! Ya abi ölüyorum.
Abi iki bölüm olmuştur.
Ya ölüyorum ya. Öldüm.
Ölmedin.
Üç canım var abi.
Et ye et ye et ye.
Abi, abi o değil şu kum taşları ne alaka?
Bir tapınağın altında mıyız acaba lan?
Abi, bilmiyorum abi. Kaz da belki yapı yaparız bundan.
<laughs>
Abi o değil de okçular sanki Diamond Sword'la vuruyor gibi ha. Crafting table falan aşağıda kaldı değil mi?
Aynen abi, bizim öyle crafting table'lı havalı yerimiz vardı.
Aynen abi. Gideriz biraz sonra.
Oğlum inşallah kaybetmeyiz lan yolu.
Yok oğlum burada koş.
Bir dakika abi, şu kum taşlı bölgeyi birazcık meşale koy da hatırlayalım. Çünkü yani her yerde kum taşı bulamıyoruz. Buraya gördüğümüzde ha hatırladım falan deriz, buluruz yolu. Hadi koy.
Abi kum taşı her yerde bulamıyoruz işte. Kum taşından anlarız.
Abi işte meşale de olsun, kaybolmamak için.
Al abi koydum abi. Şuraya da koyayım. Şuraya da.
Havalı da koyamadık çünkü. Adam dedik diğer yeri meşale yaptı ya.
Oha. Abi bu kadar böyle kızıltaş şey olmaması lazım abi.
Ha?
Abi kesin bu arada bir yerde tapınak var.
Aslında haklısın.
Ben bir üste çıkıp geliyorum. Aa!
Üstüne bir şey mi düştü?
Abi düştü.
Bir dakika abi. Şey var.
Gel.
Oha.
Yeryüzü. Abi evin yakınında, çok yakında doğduk lan.
Bakalım.
Gel abi. <laughs>
Abi süper, yolu kaybetmedik ha. Ev nerede abi?
Abi bak şurada bak. Hatta ağaç kesmişiz, yarısı şeyler kalmış. Neyse hadi gel gidelim.
Ev nerede, dur ev.
Bilmiyorum abi, hadi gel geri dönelim.
Abi burası evin yakını değil. Spawn noktasının yakını.
Tamam abi.
O yüzden eve girmek için bile bu. Abi eve geri mi dönsek ne?
Hayır abi maden lazım. Maden maden.
Orayı kapadım abi, canavarlar dolmasın diye.
Abi ne abi? Canavarlar donmasın dedin, creeper çekti. Hem de iki tane çıktı.
Oğlum ben patlatmadan öldürmenin yolunu biliyorum. Sen de biliyorsun işte.
Onu tek sen bilmiyorsun yani. Ya hayvan ki o kes.
O değil abi, bir dakika, kaç tane barut oldu gunpowder? Bir baksana.
Burada da creeper varmış. Bakıyorum abi.
Oğlum patlatma. Gunpowder istiyordum ben. Oha, patlattım. Creeper patladı, maden bulduk lan.
Yemin et.
Gel be.
Abi orası geldiğimiz yer işte.
Ama Creeper patladı diye bulduk.
Oo burada acayip creeper var.
Oğlum ya hepsini patlatıyorsun. Gunpowder istiyorum ben. TNT ile her yeri patlatmak istiyorum.
Abi tamam da birden önüme çıkıyor.
Aa burada da var, dur. Oğlum Creeper'ın da şey olmaz ki dungeon'ı.
Dungeon.
Patlama ibne ya. Lanet olsun, o kadar güzel de.
Oğlum bir dakika, kaç tane gunpowder var sende?
3 abi.
Bende de iki. Oha, bir tane yapabiliriz. Arası yapalım bir tane. Unutmadan. Ha siktir. Ha, ikili yer, tamam. İkili yer sorun yok.
Ya.
Oğlum tamam. Diğer yere geç.
<laughs> Ay. Abi demir kaç tane demirin oldu?
Bayağı oldu abi. İkimiz de set yaparız bence.
Aynen abi senin kaç tane var bir baksana.
Abi ben de 18 tane var çünkü hepsini ben almadım. Bayağı var.
Hayır abi bir set için 24 tane.
24. Kılıçla birlikte 26 ama benim zaten kılıcım var, o yüzden benim senin için 26. Ama bir de iron kazma da yapsak iyi olur.
Benim 29 abi.
Neden? Iron kazma da istiyorsun değil mi?
Abi çekil ben kazıyorum.
Kas kas.
Nasıl olsa bölüştürüyoruz.
Hemen bölüştüreceğiz zaten.
Abi benim bu arada kazmam kırılıyor, ben geri döneceğim şeye.
Değil mi?
Yok abi o yere. Oha abi madende. Aa!
Ne oldu?
Gelsene şuraya bir bak.
Has. Bir dakika, orası bizim olduğumuz yer değil mi?
Gel abi gel. Alakası yok abi gel.
Ama ışık var.
Yok abi lavdır o lav. Gel abi şurada buraya koyalım, buraya inelim. Şu birkaç yukarı çıkıyorum abi.
Abi bir dakika. Neredesin sen? Bir dakika abi, buraya meşale falan koyalım da unutmamak için.
Koydum abi koydum koydum.
Hayır hayır, yani bu şeyli yere. Güzel yere. Çünkü zamanda ineceğiz.
Tamam abi koydum işte.
Birkaç bölüm sonra ineceğiz arkadaşlar.
Hatta şimdi de ineceğiz. Yalan atıyor.
Oğlum şimdi inersek öyle.